Hayrettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çarşamba günü oynanan kupa maçını ve pazar günü oynanacak deplasman Bolu maçı ile ilgili yorumlarınızı merak ediyorum.
Evet, yorumlarımızı aslında köşemizde yazıyoruz ama buradan da söylemiş olalım. Tabii kupa maçı 3. takımıyla olduğu için büyük bir şanstı bizim için ama suni çimde olması biraz düşündürüyordu. Ama ne olursa olsun tabii Kocaelispor'un orada kazanması, tur atlamasını bekliyorduk. Öyle de oldu. Zor oldu, çok terledik ama tabii ki sahaya çıkan kadro çok ciddi bir rotasyonla sahadaydı. Sevgili Ertuğrul Hoca, biz bekliyorduk tabii ki kadro değişimi ama bu kadarını beklemiyorduk. Asıl kadrodan iki oyuncu vardı ki son maçta oynayan sadece bir kişi sahadaydı. Bu kadro, yedek kadro çok zorlandı ve yenik durumda, iki kez yenik duruma düştüğümüz maçı Aslan oyuna girmesiyle biraz da kazanmasını bildik. İzmitli oyuncular öne çıktı. Furkan perdeyi açtı. Onur Öztonka kardeşimiz perdeyi kapattı, turu getirdi. İzmitli futbolcularla ilgili zaten düşüncelerimiz çok olumluydu. Bu maçta da kendileri de geçerli puan aldılar. Bu maçta tabii gözler Ahmet Saat ve Caktas'ın üzerindeydi. Onlara verilen bir şanstı. Belki de son şanstı. Ama gördük ki kullanamadılar. Bugün köşemde de yazdım. Muhtemelen devre arasında bu iki oyuncuyla yollar ayrılır diye düşünüyorum ben. Pazara gelelim. Pazar Bolu deplasmanı. Bolu'ya çok şansımız tutmuyor. İşte biraz önce programa girmeden önce sevgili Aziz beni bilgilendirdi, Aziz Emre Gündeşen kardeşim. En son oradaki galibiyeti 1985 yılında almışız. Yani yaklaşık 40 yıl, 39 yıldır orada kazanamıyoruz. Gerçi çok fazla mağlubiyetimiz de yok ama genelde berabere kalmışız. Çok soğuk bir havada oynanacak maç. Oradaki zeminle ilgili çok bilgi sahibi değilim ama çok iyi bir zemin olduğunu da düşünmüyorum. Geçen seneki maça gitmiştik, berabere kalmıştık. Bolu ligin iyi takımlarından biri. Geçiş oyununu iyi yapan, iyi oyuncuları olan bir kadro. İç sahada kazanmak isteyeceklerdir. Tabii bizim de son maçtaki sonuçtan sonra mutlaka kazanmamız gerekiyor. Çünkü lider olmak istiyoruz. İlk yarıyı lider bitirmek istiyoruz. Daha doğrusu araya, biliyorsunuz bir sonraki hafta ara var, yılbaşı arası var. Araya mutlu girmek istiyoruz ve lider girmek istiyoruz. Zor bir maç bizi bekliyor ama üst seviyede bir mücadele göstermemiz gerektiği gerçeğiyle ben oradan tek gollü bir galibiyetle 1-0 2-1'lik skorla galip döneceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.